Efendim abi?
Odana baktım yoksun.
Yokum abi. Ee, Kıvılcım'ın okuluna geldim. Öyle tatsız bir hadise yaşandı da. Ama neyse ki kimseye bir şey olmadı.
Hay Allah, geçmiş olsun. Hayırdır inşallah.
Ya çocuğun teki okula silahla girmiş falan filan. Neyse ki kimseye bir zarar gelmedi.
Büyük geçmiş olsun. Kıvılcım Hanım'a da ilet lütfen geçmiş olsun dediğimi.
Söylerim abi. Şimdi toplantıda ben de çıkmasını bekliyorum zaten.
Anladım.
Sen bir şey mi söyleyeceksin?
Yarın akşam İbrahim'le Nursema'nın nikahı kıyılacak. Aile arasında bir nikah. Seni de bekliyoruz Metehan'la birlikte.
Olur abi, tamam. Geliriz. Peki Kıvılcım'a haber verecek misin? Malum tatsız şeyler yaşandı ya.
E tabii dünürlerimiz canım. Pembe Hanım onları davet edecek.
Şimdiden hayırlı olsun. Ne diyeyim?
Sağ ol Ömer. Ha bir de ne diyeceğim? Sen hiç Leman'ı ziyaret ettin mi?
Yok abi. Yok, ziyaret etmedim. Metehan ara sıra gidip geliyor. Ben henüz hazır değilim böyle bir şey için. Zamanı gelince giderim.
İyi, sen bilirsin.
Görüşürüz.
Bana bak. Bu aşk acını maaşından fena keseceğim ona göre.
E çalışıyorum ya işte. Sen neyle uğraşıyorsun?
Yeni bir iş geldi. Yine bir dernek işi. Bu köşk açılışını yaptığımız derneğin başkanı Semih Bey vardı ya. Bizi o önermiş.
Normal tabii. Memnun kaldılar. Önerecekler.
Yani bu pek memnun kalma önermesi gibi gelmiyor bana. Bunlar büyük işler. Daha bir şey bulamadım ama bence bu işin içinde bir şey var. Dur bakalım.
Hmm. Yani ben bu konuşmanın nereye gideceğini tahmin ediyorum. Sen komplo teorilerine başlamadan önce ben bir kahve yapayım da geleyim.
Alo.
Alev nasılsın?
Ofisteyim, çalışıyorum. Da senin sesin berbat geliyor.
Ee, bugün okulda bir şeyler oldu da anlatırım ben sana sonra. Pembe Hanım aradı beni. Bu Nursema'nın nikahı oğlan tarafının evinde yapılacakmış. Hepimizi davet etti, haberin olsun. Alo. Alev orada mısın? Pembe Hanım konumu attı bana, sana yollayacağım şimdi.
Ya Kıvılcım, ben bu nikah işini kaldıramayacağım. Ben gelmesem olmaz mı? Zaten Pembe de benim yokluğumdan çok sarsılmaz.
Peki tamam Alevciğim, sen bilirsin. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi öptüm seni, bay bay.
O nikah. Nursema'nın nikahı mı?
Evet.
Allah mutlu etsin.
Ya saçmalama, ne mutlu etmesi, sen de. Aşırı mutsuz olsunlar tam tersi. Gel buraya. Şimdi iyice bakalım bu Semih Bey'e. Bunun kesin Apo'yla bir bağlantısı var yani. Bir yanda böyle büyük dernekler, büyük paralar falan. Aa yuh. Adamın ailesini bile buldum. Ne stalker'mışım be. Büyük iş insanı Abdullah Ünal Semih Bey'in derneğinin etkinliğinde işte bu. Biliyordum bir bağlantısı olduğunu. E bu son işi de Semih Bey pasladığına göre... E bu tesadüf olamaz. Yakaladım seni Abdullah Ünal.